Bakanlık bu planı yaparken de ne ilçe belediyesine dedi ki senin bu alan hakkında bir fikrin var mı? Sordum çünkü öyle e, tahminlere dayalı da konuşmuyorum, e, alışkanlık haline gelindiği üzere. E, Büyükşehir Belediyesi'ne de sormadı e, burada bir planın var mı diye.
Erzene planları ile ilgili doğal sit alanı olması, zeytinlik olması, planın yoğunluk olmasını ben tartışabilir konu olarak buluyorum. Bunu çok net ifade edeyim. Hiç de çekinmiyorum. Yağmur Hanım ifadelerinde kullandılar. Dediler ki o planla ilgili ben tahminlerle konuşmam dedi. Sordum, soruşturdum, araştırdım dedi. Bornova Belediyesi'ne hiçbir görüş sorulmadı dedi. iki sekiz iki bin yirmi dört. Ben içeriğine girmeyeceğim. Evrağı kendisine vereyim. Bornova Belediyesi'ne görüş sorulduğu gibi Bornova Belediyesi hatta bu plana karşıyım demediği gibi. Çünkü Bornova Belediyesi'nin yine bir tarih verebilirim. Daha ki bu Şubat ayı içerisinde bir planla ilgili net bir şekilde bu planı istemiyorum diye yazdığı yazı olduğunu düşünürseniz, burada tam tersi jeolojik etüt yok dediğinde jeolojik etütlerin var olduğunu, eksik kalanların tamamlanması gerektiğini, yine bu belge içerisinde Manisa İzmir yolu üzerindeki köprülerin ve yapılacak yeni yolların öyle planlanması gerektiğini, kamulaştırma yüküne izin vermeyecek şekilde planlanması gerektiğini de görüş verdiği bir görüş var. Ömer Başkan burada bilmiyorum ama bir planla ilgili söylemişti. Ben de o planla ilgili bu mecliste konuşma yapmıştım. İki Ağustos iki bin yirmi dört tarihli Bornova Belediyesi'nin görüşü de var. O görüşü de ben başkana ifade etmek isterim. Esasında kurumlarımız öyle kafalarına göre süreç yürütmüyorlar. Her ne kadar o planla ilgili eleştirisel bir ifade kullanan bir grup başkan vekili olarak söylüyorum ama Bornova Belediyesi'nde görüşünü detaylı okuduğumda olumlu noktada görüş verdiğini altını çizmek isterim.